Drop that.
Yalova'dan misafirimiz Taliant Joy araca orijinal multimedya uygulaması yaptık. Multisense menüsünden sürüş modlarını seçebilir ve direksiyon sertlik ayarımızı kontrol edebiliriz. Plaka lamba yuvasına tam uyumlu geri görüş kamerası ile park etmek çok daha kolay. Direksiyon hareketine göre kendini otomatik ayarlayan dinamik park çizgileri, dar alanlarda bile kusursuz manevra yapmanıza yardımcı olur. Özellik aktivasyonu ile aracı daha keyifli hale getirdik. Park sonrası süre ayarlı aydınlatma, görsel alarm sistemi, karşılama ve uğurlama ışıkları ve dahası. Garaj 52 farkıyla.
Renault ve Dacia araçlarınıza orijinal donanım uygulamaları için Garaj 52'yi takipte kalınız.